Olmamız muazzam bir şey. O yüzden çok önemli. Şiddetle destekliyorum. Şimdi ne oluyor biliyor musunuz? Neden böyle yapıyorlar? Ee, bu adam neden utanıyorum, neden mahvoldum, neden kahroldum, edi dedi falan yapmasının sebebini aslında Almanlar şöyle afişe ettiler. Şimdi bir liste yayınlandı. Türk savunma sanayi şirketlerinden yedisi girmişti. Ve daha önce çok ciddi sayıda şirket istihlal sokan Almanya bu sefer çok az sayıda şirket girebildi. Üçte kaldı Almanya. Bu tabii dünyada olay oldu. Özellikle Alman medyası böyle şey mi olur? Türkler bizi burada geçti. Ya onlar yedi tane şirkette girdi. Bizim üç şirketimiz ancak zorla girebilmiş sondan. Bu Almanya için büyük kayıptır. Şöyledir, böyledir. Analizler arka arkaya yağınca bak ne yapmıştı Almanlar. Ee, diyor ki Alman medyası Türk sihaları yasaklansın diye çağrı yapıyor. Ha. Sen şimdi listeden düşünce diyor ki Türkleri yasaklayın diyor. Ve Alman medyası bulmuş bunun çaresini. Şöyle söylüyorlar. Ee, Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan önderliğinde Türk sihaları istediğini yapabildiğini, her şey istediğin her şeyi yapabiliyor. Bu teknolojilerin bir an önce durdurulması gerekiyor diye yazmış Alman gazetesi. Şimdi bunu niye yazıyor? Kapağında Türk sihalarıyla birlikte Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı kullanıyor. Katil robotlar gerçek oluyor başlığını atmış oraya. Şimdi bu katil robotlar gerçek oluyor diye Türk savunma sanayinin teknolojik başarılarını lekelemeye, kirletmeye yönelik aksiyon ne? Burada da tabii kargoyu da hedef alıyorlar aslında bir yazının detayına baktığınızda. Bir böyle bir şey var. İlk kulağımıza, ben hep söylüyorum operasyon haberlerine çok kapılmamak lazım diye. Ama kapılıyoruz. Onlar operasyon işte kargo ile ilgili çıktı. Libya'da otonom Türk robotu kendi kendine karar verdi ve şey yaptı. E, düşmanı ateş etti, düşmanı da öldürdü haberi vardı mesela. Bu operasyon haberiydi. Yarın öbür gün dava açılınca otonom sistemle insan öldürmek, savaşta savaş suçu işlemek ya. Bunu dünyada hiçbir ülke yapmıyor ya hani. E, Türkiye'de yapmıyor. Çok dünyada başka ülke yapıyor mu? Yapmıyor. E, o zaman Türkiye'de yapmıyor. Bak anladınız değil mi? Çizgiyi, çerçeveyi. Tamam, bu çok önemli. Şimdi o yüzden yasaklansın. Türkiye uluslararası savaş suçu işliyor. Türkiye otonom sistemlerle insan öldürüyor. Karabağ'da da böyle yaptı. Libya'da da böyle yaptı. Başka Afrika ülkelerinde de böyle yaptı. Oraya getirmeye çalışıyor. O yüzden ben daha ilk gün o kargo haberini demiş ki, demiştim ki biz, ben de yaptım o haberi. Yaptım haberi, yayınladım. Geldi çünkü haber. Yayınladık. İyi bir şeymiş gibi yayınladım ben de. Sonra ya bu haberde bir sıkıntı var yani hani. Bunlar bu kadar Türkiye övmezler. Bu çok çarpıcı bir şey çünkü dünyada manşet oluyor yani. Ne oluyor ne oluyor? Belli ne oldu. Bir altyapı. Otonom sistemle insan öldürme savaş suçudur. Onun altyapısı için yapıyorlar böyle bir durumu.
Ağzımı yaşartmıştı <laughs> güldürürken. Önemli. Burada Müslümanlar olarak, akıl sahibi Müslümanlar, e, dünyadaki sözümüzü, dünyadaki yerimizi geri almamız lazım. Çok çalışmamız lazım. Şimdi bu mesela her seferinde e, bir şey söyleyeyim size. Mesela uzaya gidiyoruz. E, İHA yapıyoruz. SİHA. Bak şimdi birkaç inşallah savaş uçağı geliyor. Gemiler. Bunun büyük motorlar. Atak'ın motoru, onun motoru, roketin motoru. Motor motor yapıyoruz falan. Burada kimi hatırlamamız lazım? Hiç unutmamamız lazım. Bunun belgeseli yapılacaksa buradan başlamalı. Dizisi çekilecekse buradan başlamalı. Sineması yapılacaksa buradan başlamalı. Haberi yazılacaksa buradan başlamalı. Sosyal medyada zincir tweet yapılacaksa buradan başlamalı. Nereden biliyor musunuz? Mehmet Zahid Kotku Hazretleri. Yani kitaplarını kibir olmasın, kendi adımıza, kendi nefsimiz için bir şey yapmış olmayalım, biz öyle yazılmayalım diye mezeke diye imzalamış. Allah ondan razı olsun. Allah sırrını yüceltsin. Şimdi daha sonra kimi hatırlamamız lazım? Bak bu işler hep öyle başladı ha gençler. Valla büyük işlerdir. Ne kavgalar, ne mücadeleler. Kim? Gümüş Motor. Gümüş Motor'u bileceğiz. Mehmet Zahid Kotku Hazretleri'ni bileceğiz. Gümüş Motor'u bileceğiz. Rahmetli Necmettin Erbakan Hocam'ı bileceğiz. Bak çok samimiyim. Sonra konuşabiliriz üstüne. Diyeceğiz ki ondan sonra üstüne TOK. Onun üstüne diyeceğiz ki Atak. İHA, SİHA. Değil mi? Gökbey. Bunları konuş sonra. Ya da işte Altay'ın motoru bilmem ne konuşuyorsan hepsi o zaman ad- adil olmuş olursun. Ne demek adalet? Her şeyin yerli yerinde olması. Çünkü gümüş motor, Mehmet Zahid Kotku, Necmettin Erbakan demeden motor konuştuğunda konuştuğu motor havada kalır. Yerine oturmadığı için de adaletsizlik olur. Onu yerine oturttur, kaidesine, zeminine koy onu. O yüzden gençlere bol bol Mehmet Zahid Kotku, Gümüş Motor ve Necmettin Erbakan'ın vizyonunun anlatılması. Ya Allah rahmet eylesin hocanın o güdümlü füze ve akıllı füze tarifi vardır. Yani o onun füze oradan çıktı mı diyor. Seninki buradan çıkacak falan. Onu böyle bir anlatışı var. O yıllarda bunu hayal edecek adam yok dünyada. Onu hayal edecek adamları o M I T'nin başına geç falan diye alıp götürüyorlar yani. O öyle bir şeyden bahsediliyor. Yani hakikaten. Seferdal Efendi de